Sorumluluğu üstlenen, bilgiyi aratan, arayan, üreten, sürdürülebilir yenilikler ortaya koyan gençler.
ZONGULDAK Bülent Ecevit Üniversitesi 2022-2023 akademik yılı mezuniyet töreni Site Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. Törende Mühendislik Fakültesinden 240, Fen Fakültesinden 102 olmak üzere toplam 342 öğrenciye mezuniyet belgeleri verildi. Mezuniyet törenine Vali Vekili Turgut Subaşı, Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Hakkı Özölçel, İl Jandarma Komutan Vekili Albay Orhan Kaş, Bartın Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Orhan Uzun, TTK Genel Müdür Vekili Muharrem Kiraz, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve akademisyenler katıldı. Mezuniyet törenine öğrenci aileleri de yoğun ilgi gösterdi. Saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşımızın okunmasının ardından bölüm birincileri Benan Kök, Cahit Aslan ve Hakan Yiğit konuşma yaptılar. Yaş kütüğüne plaket çaktılar, ardından belgeleri takdim edildi.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, tüm değerli protokol üyelerim, çok değerli hocalarım, sevgili arkadaşlarım ve kıymetli ailelerimiz. Hepiniz mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Bugün Bilgisayar Mühendisliği bölümünü ve aynı zamanda Mühendislik Fakültesini birincilikle bitirmenin gururunu yaşıyorum.
Sadece benim için değil, fakültelerini birincilik ile bitiren değerli arkadaşlarım ile birlikte sizlerle paylaşmak istediklerimiz var. Elde ettiğimiz bu başarı sadece bize değil, bizimle bu yolda emek veren tüm hocalara, ailelere ve arkadaşlarımıza aittir.
4 yıl önce heyecanla başladığım mühendislik fakültesi yolculuğumda zorlu ama unutulmaz anılarla dolu bir sürecin sonunda fakülte birincisi olarak karşınızda bulunmaktan onur duyuyorum. Ancak başarının sadece bana ait olmadığını belirtmek isterim. Hocalarımızın rehberliği ve arkadaşlarımızın desteğiyle hep birlikte bu fakültenin bir parçası olduk. Gelecekteki meslek hayatımızda da aynı dayanışma, azim ve kararlılıkla hareket ederek hayatın karşımıza çıkaracağı tüm zorlukların üstesinden gelmeyi umuyorum.
Vali Vekili Turgut Subaşı öğrencilere seslendi ve iradenizi, idarenizi kimseye tebliğ etmeyin tavsiyesinde bulundu.
Eğer bizler çağdaş ülkeler arasındaki onurlu yerimizi almak istiyorsak, toplum olarak da, devlet olarak da şunu bilmeliyiz ki, eğitime yaptığımız yatırım ve verdiğimiz önemle bu mümkün olabilecektir. Onun için hepimizin birinci görevi hiçbir ayrım gözetmeksizin yeni neslimizi, yeni çocuklarımızı geleceğe en iyi şekilde hazırlamak ve toplumun ve devletin bütün imkanlarını en üst düzeyde bu alanda seferber etme sorumluluğunu sürekli hafızalarımızda tutmalıyız. Sevgili gençler, sizler bizim medarı iftiharımızsınız. Eğer adalet duygusu taşıyorsanız, mesleğinizi icra ederken insan sevgisi taşıyorsanız, Mevlana'nın hoşgörüsüyle insanlara yaklaşabiliyorsanız, Ömer'in adaleti vicdanlarınızda taşıyorsanız ya da sorunlar karşısında Büyük Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir anlayışıyla hareket ediyorsanız, biz sizlerle gurur duyacağız her zaman. Ve ben bir tavsiyede bulunuyorum. İradenizi, idarenizi asla kimseye tevdi etmeyeceksiniz. Siz, siz olacaksınız. En büyük karamsarlıkta dahi kişiliğinizi koruyarak vicdanınızın ve bilimin gerekleri ışığında bütün problemleri çözmeye çalışın diyorum. Ben bu anlayış içerisinde yolunuz, bahtınız açık olsun diyorum. Sizleri aynı zamanda güzel Zonguldak'ımızın görev yaptığı yerlerde Fahri elçisi olarak hatırlayacağımızı bilmenizi istiyorum. Hayatta sağlık, mutluluk, başarı dileklerimizle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
ZONGULDAK Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Hakkı Özölçer de öğrencilere seslenerek yerli ve milli olun dedi. Bülent Ecevit Üniversitesi'nin Türkiye'nin sayılı üniversiteler arasında olduğunu, başarı çıtasının her geçen yükseldiğini belirten Özölçer sözlerini şöyle devam etti.
Üniversitemiz toplumla güçlü bağlar kurmayı hedefleyen, çok sesliliğin öneminin bilincinde olan tüm çalışmalarını ve çalışanlarını ve öğrencilerini hep birlikte kucaklayan, iletişim ve güvenin egemen olduğu bir üniversitedir. Üniversitemiz sadece eğitim vermekle kalmayıp öğrencilerin sosyal ve kültürel perspektifini de geliştirmeyi önemseyen, öğrencilerinin bizzat içinde yer aldığı pek çok sosyal, sanatsal ve sportif faaliyetler düzenleyerek de dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış Batı Karadeniz'in göz dolduran bir üniversitesidir. Üniversitemiz çağın gerektirdiği bilgiyi üretmede ihtiyaçlar doğrultusunda teknolojik gelişmelere katkı sunacak çalışmalar yapmak noktasında ve araştırma geliştirme konuları bağlamında ortaya koyduğu faaliyetlerle en ön sıralardaki yerini korumaktadır. Sizler bizim gurur kaynağımızsınız. Ancak bizden de önce sizleri gözünden bile sakınan anne babalarınızın medarı iftiharısınız. Uzun ve zorlu bir süreçten geçerek bugün gelmiş olduğunuz noktada bizleri bir kez daha gururlandırdınız. Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Çok değerli mezunlarımız, bundan sonraki yaşamınızda sanat, kültür ve sporu da asla ihmal etmeyin. Günümüz dünyasında kutsanan başarıyı hırs haline getirmeyin. Sadece başarı ve sonuç odaklı değil, aynı zamanda insan odaklı olun. Unutmayın ki gerçek manada başarı baki kalan şu kubbede bir hoş seda bırakabilmektir. Daima pozitif, yapıcı ve mütevazi olun. Merak dürtünüzü takip etmekten vazgeçmeyin. Hiçbir şeyi kendi akıl süzgecinizden geçirmeden kabul etmeyin. Yerli ve milli olun. Her zaman ülkemiz ve milletimizin menfaatleri için çalışın. Bu milletin bir ferdi Olduğunuzu asla unutmayın. Unutmayın ki dalından kopan yaprağın akıbetini rüzgar tayin eder.
Tören, öğrencilere mezuniyet belgelerinin takdimi ve kep atma töreniyle sona erdi.